Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.
Bırak başkasını bulsunlar. Bu sefer de başkası düşsün o yollara.
Ya sen yıllarca gittin yuttun oranın tozunu toprağını. Bugün niye başkası gitmiyor? Ya bir yüzümüze baksana. İnsan yerine koy da cevap ver.
Dışarıda bir tane siyah araba var. Bunu içine koy gel. Bu borç bitmez. Bak. Bak bak. Bak. Bak insanlara bak. Boş tabutun başında. Olmayan cenazesini gömüyor insanlar. Biz düğün mü konuşalım şimdi? Ben bu adamı gidip getiririm diyorum. Getiremezsem de ne olacaksa olur diyorum. Ama gitmeyin, öyle mi? Peki, yarın gidip davetiye bakalım. Düğünde böyle yer planı yapalım. Ya da çiçekçi. Aa çiçekçi, evet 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 çiçekçi. Gidip konuşalım, fiyat alalım ha. Ne dersin?
Mesut, ben bunu mu diyorum sana?
Selin, ben yokken bir düşün istersen. Kimle evleneceğini, nasıl bir hayata başladığını. Döndüğünde, dönersem eğer bir daha konuşalım.
Fena yağıyor.
Hadi kendinize iyi bakın. Senin adamların bunlar.
Yok, bizden değil.
Bizimkiler. Rıza baba.
Ne oluyor?
Ekrem, bu adam benim. Bu adam benim evladım. Sana gelecek, hiç lafım yok. Helal olsun. Ama onu gönderdiğim gibi geri isterim. Senden isterim Ekrem. Eğer getirmezsen kendin de gelme oradan. Anladın mı? Bizi üzme.
Merak etme baba.
Usta, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Çık lan dışarı. Çık. Çık dışarı. Çık.
Lan hey! Lan arabam gidiyor be. Hop!
Aylin.
Dön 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 dön. Dön arkanı. Dön arkanı. Yürü.
Aylin. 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 Aylin.
Aylin.
Aylin.
Aylin.
Aylin kızım. Aylin. Aylin. Aylin aç gözünü. Aylin aç gözünü. Aylin bana bunu yapma. Aç gözünü. Ne olur Aylin. Aç gözünü. Ne olur Aylin. Aç gözünü.
Neye baktınız komiserim? Ben yardımcı olayım.
O alçak nezarethanede mi?
Kim komiserim?
Dalga mı geçiyorsun lan? Aylin'e çarpan Aylin'e. Canımızı okuyan herif nerede? Hangi hücrede?
Yeni geldim komiserim ben. Nöbetçi arkadaşlar belki biliyordur.
Çok teşekkürler.
Tamamdır.
Kamuran nerede?
Ne oldu abi?
Nerede o herif? Sordurmayın 40 kere, nerede?
Abi sorgusu tamamlandı Kamuran'ın.
Abi. Ne oldu ki? Ne oluyor?
Hakan abi geldi, bir hışım çıktı gitti.
Kamuran'ı sordu. Nereye gitti?
Abi anlamadık ki. Öyle bir hışımla.